Herkese merhaba arkadaşlar. Waylohr kanalında bugün Dolby Atmos'u Windows on ve on bire nasıl kuracağınızı göstereceğim. Play Store'a girelim. Dolby Access yazıp Al'a tıklayın. Sonra programı açın. İşte. Burada ürünler var. Kulaklıklar için yedi gün ücretsiz deneme mevcut. Ev sineması da kurabilirsiniz. Ayarlar da burada. Evet. Kurulumdan sonra cihaz kontrollerini ve ses ayarlarında Dolby Atmos'u seçmeyi unutmayın. İşte burada. Bu kadar. Waylohr sizinleydi. Hoşça kalın.